Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar bizler e, Mean Finance airdrop'una katılmıştık. Ve bu airdrop arkadaşlar e, ödemelerini yavaş yavaş yapmaya başladı. Benim de ödemem geldi. Bizler burada ne yapmıştık? yüz dolar ve üzerinde arkadaşlar e, hacim yapacaktık. Yani yüz dolarla e, dört defa al sat yaparaktan mesela dört yüz dolar, beş yüz dolar, altı yüz dolar ne kadar çok hacim yaparsanız arkadaşlar sizin için o kadar iyi olacaktı. Ben burada arkadaşlar videonun açıklama kısmında referans linki verdim. Burada referans linkimden eğer şayet sizler de katıldıysanız veya sizin referans linkinizden başkaları katıldıysa burada arkadaşlar yirmi, yirmi beş dolarlık gibisinden de bir ödül vardı. Eğer sizin referansınızdan yüz dolar ve üzeri, e, işlem hacim yaptıysa arkadaşlar burada sizler de yirmi beş dolarlık gibisinden bir, e, kazanç sağlayacaksınız. Hemen şöyle Mean Finance'in bir airdrop sayfasına doğru geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada doksan altı tane Mean Finance token'im, e, bulunmaktadır. Buradaki, e, yer açılmadı. Buradaki claim'ler açıldıktan sonra bizler Mean Finance tokenlerimizi, e, U S D T veya U S D C'ye çevirip, e, borsaya aktarabileceğiz. Buraya nasıl gireceğiz arkadaşlar? Yukarıdan, e, Mean Finance'in simgesine tıklayıp tıkladıktan sonra buradan Exchange bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Hemen U S D C ve Mean Finance'i yer değiştirip buraya doksan altı yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, bana doksan altı tane geldi. Şu anki arkadaşlar benim kazancım yüz sekiz dolarlık gibisinden bir kazancım oldu. Hani ekstra yirmi beş dolarlar nasıl gelecek onu bilmiyorum ama şu anlık benim arkadaşlar kazancım yüz sekiz dolar. Sizler de arkadaşlar, e, eğer Mean Finance'e katıldıysanız hesaplarınızı kontrol etmenizde fayda var. Dediğim gibi hemen şöyle I D A bölümünü tekrar açacağım. Buraya tıklayacağım arkadaşlar. Buraya gelip arkadaşlar airdrop bölümünden sizler de buradan airdroplarınızı eğer katıldıysanız airdroplarınızı burada kontrol edebilirsiniz. Ve, e, yakın bir zamanda arkadaşlar hani bir veya iki güne buradaki claim işlem, claim işlemlerini açarlar. İşlemleri açtıktan sonra arkadaşlar claimlerden sonra buradaki Mean Finance'leri, e, U S D C'ye çevirip hani, e, herhangi bir borsaya veyahut da Binance'e falan aktarabiliriz. Bugünkü videomda arkadaşlar Mean Finance'in bu bir ödeme kanıtı niteliğinde bir videosu oldu. Bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.